Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün Fatih Koca Mustafa Paşa Sümbül Efendi Camii bahçesinde bulunan e, bu görmüş olduğunuz küçük çeşmeyi size aktarmak istiyorum. Hacı Beşir Ağa Çeşmesi. Kendisi yaşamış olduğu zamanda İstanbul'un en hayırsever isimlerinden biri diyebiliriz. Çünkü kendi adına yaptırmış olduğu oldukça çeşme ve sebil var İstanbul'da. Ee, aklıma gelenlerden birisi bir tane Eyüp'te var. Diğeri de Sultanahmet'te bu milyon taşın hemen yan tarafında bulunan bir çeşme var. O da aynı şekilde kendi adına yaptırmış olduğu çeşme. Bu görmüş olduğunuz çeşmenin üzerinde de altı satırlık bir şiir var. Onu size aktarmaya çalışacağım. Şöyle yakınlaştırayım. Menba-ı cudu mekarim zairi beyti kerim çehre sayı süddeyi dergahı fahrül mürselin. Ee, yani değerli evin ziyaretçisi olan e, peygamberin dergahına yüz süren kişi, yani kim? Yani kim? Dârüssaâde ağası Hacı Beşir bu hayırlı çeşmeyi yaptırdı ol zati güzin. Ee, yani bu değerli zat hayırlı çeşmeyi yaptırdı. Beşinci satırdı. E, Didi Hatif mevkiin tahsin idüp tarihini nuş kıl bu çeşmeyi zibayı gel mai muin. Yani gel bu tarihi süslü çeşmeden akan suyu iç anlamında alt satırlık bir şiir var bu çeşmede. Nerede burası tekrar söyleyeyim. Fatih Koca Mustafa Paşa Sümbül Efendi Camii bahçesinde bulunuyor.